Diyanet İşleri Bakanlığı'nın kutsal toprakları ve umre ziyaretleri programları kapsamında T V kırk bir personellerinden Baran Sevici'nin annesi Dilber Sevici, yetmiş kişilik ekip ile beraber Doğu Kışla Yeni Perşembe Pazarı Meydanı'ndan kutsal topraklara gitmek üzere toplandılar. Baran Sevici anne Dilber Sevici'nin ekip sorumlusu Ayfer Moğol, T V kırk bir mikrofonlarına yaptığı açıklamada buruk ve hüzünlüyüz, özellikle deprem mağdurlarına kutsal topraklarda dualar edeceğiz ve yirmi bir Şubat Salı günü yurda dönüş yapacağız dedi.
Muhterem gönül dostlarım, ben Ayfer Moğol Hoca. Bugün yedi Şubat Umre grubumuzu uğurlarken hüzün içerisindeyiz. Hem de bir taraftan mutluyuz ama hüznümüz de var tabii depremzedelerimiz için. Bugünkü Umre grubumuzun oraya gitmesinin güzelliği de onlar için dua edecekler. Vatanımız, milletimiz için, birlik ve beraberliğimiz için, o depremzedeleri çabucak toparlanması için, gayretimiz için dua edecek ümrecilerimiz inşallah.